Süper Lig'de bir takım seçiyoruz. Her takımdan bir kişi alıp bu takımı şampiyon yapmaya çalışıyoruz. Kimi seçelim? Samsunspor'u seçeceğim. Logo da harika. Başakşehir'den kimi alıyoruz? Biraz da taktiksel düşünmemiz lazım. Duarte. Duarte'yi alıyorum.
Nasıl sporcu biliyor musun? İnanılır gibi.
Antalya'dan sanki Leite almak mantıklı. Leite'yi aldık. Alanya'ya bakalım. Fer...
Alanya'dayım fakir köpek.
Evet, aklıma benim de o gelmişti. Bu sene iyi de bu arada. Fer'i aldık.
Seni bekliyorum.
Buradan Adana'dan Svensson aynı. Kesin Svensson'u düşünüyordum. Direkt ilk on bire yazabileceğimiz.
Hakkını verir, hoplatır, coşturur.
Ratingi yüksek. Hızlı. Samsunspor'a hoş geldin Svensson. Trabzon'dan Visca alabiliriz. Pepe olabilir.
Bakasetas var ya.
Bakasetas.
Bakasetas.
Büyük ihtimalle orta saha daha çok çıkar iyi kanada göre.
Bir Yunan yapımı.
Pepe daha hızlıdır tabii bir de. Trabzon'dan Pepe'yi alıyoruz. Her kariyerde de Trabzon'dan bir tane Pepe alıyoruz. Hiç oynatmadan bitiyor. Sivasspor'dan. Sivas'tan kimi alalım? Uğur Çiftçi.
Yok.
Manaj'ı alalım. Yedek forvet. yirmi kişi var zaten. yirmi kişi oynatamayacağımıza göre. Manaj gelsin. Samsun zaten bizim Samsun komple. Sequeira olur mu? İlk on bir sol bekimiz. Sol bek çok yok. Bence bizim kesin sol bek almamız lazım. En iyi oyuncusu sol bek olan takım da uzun süredir görmemiştim. Söylerken de bir düşündüm var mı başka diye. Yok, aklıma gelmedi. Sequeira hoş geldin. Bir sabah bir kalktı Samsunspor'da. Ankara Gücü'nden kimi alıyoruz? Bakıyorum. Yedek kaleci alabiliriz. Pedrinho yetmiş üç bizi yıpratır. En yükseği alıyormuş gibi oluyor da yani yetmiş üçlük adamlarla da çok zor.
Olacak iş var, olmayacak iş var.
Konyaspor'dan Enzonzi. Hiç düşünmem. İkinciyi düşünmem. Enzonzi.
Hoş geldin.
Kayseri Thiam alabiliriz. Samsun'a hoş geldin Thiam. Kasımpaşa. Hayrettinovic var. Alıyoruz. Hayrettinovic'i alalım. Hoş geldin Hayrettinovic. Beklere yedek istiyorlar. Çeçerini. Burada Feghouli evet yetmiş bir ama bakıyor da gerçekten bir göz göze geldik. Düşman gibi değil pişman gibi bakıyoruz. Ama sanki stopere daha çok ihtiyacımız var şu an. İkinci stoperimiz boş çünkü. Samsun hoş geldin. İstanbulspor'da. Endao'yu alabiliriz.
Oğlum sakin ol lan.
Yedekten gayet iyi etkisi oluyordu. Bek yedeği burada yani altmış altılık bek yedeği olacağına sakat oynasın. Stoper yedeğimiz de hiç yok. Deli'yi alacağız mecbur. Hem stoper yedeğimiz yok hem de en yüksek reytingde de oymuş. Aldık. Hoş geldin. Hatay Spor'dan kimi alıyoruz? Yedek bek geldi Gulam. Hoş geldin. Hiç düşündürmedi bizi. İhtiyaç anında geldi. Direkt aldık. Gaziantep'ten Maxim.
Seni gözüm bir yerlerden ısırıyor.
Gradel.
Sen ölmedin mi ya?
Gradel hala mı ya? Gradel kaç yaşında? otuz beş yaşında.
Sayfamın üç tane admini var.
Buradan ben Maxim'i alıyorum. Rize. Shelby dediniz ama gerçekten Shelby aşırı yavaş oyunda. Shelby al geç çığlıkları. Bir tane bek yedeğimiz var ama iki. İkinci de olsun. Olsun, neden olmasın. Sağ bek yaparız seni. Daniel Opare'nin tam tersini yapacağız. Galatasaray'dan Icardi.
Sanki. Icardi, Tadic, Gedson.
Kaçın diyor, kaçın.
Çünkü Icardi de oyunda çok iyi. Tadic de oyunda çok iyi. Gedson da oyunda çok iyi. Ama Icardi gerçekten çok atıyor. Ama Icardi gerçekten çok atıyor. Gerçekten çok atıyor. Ben Icardi alıyorum.
Geldim bunda giderim lan.
Icardi, Samsunspor'a hoş geldin. Fenerbahçe'den Tadic'i alıyorum. Ya da Livakovic, yok yok. Tadic'i alıyorum Fenerbahçe'den. Beşiktaş'tan da Beşiktaş'tan elimde olsa bir kişiyi alacak olsam Sayın Ahmet Nur. Abu'yu acaba sizce sevmediğim için mi almıyorum? Herkesi de aldık, Beşiktaş şampiyonu. Bence biz Beşiktaş'tan Muleka'yı alalım. Ne yaptım ya?
Biz ne yaptık?
Ne dedim ben? Tamam yaptık, herkes attı şakasını. Her şaka yapıldı artık. Necip şakasını da yaptı. Necip'i alalım. Abu'yu bırakacağız yani, ne diyeyim?
Ağlamamak için kendimi zor.
Gedson'u alıyorum Beşiktaş'tan. Gedson nerede? Fernandes. Gedson'u aldım. Tamam, Samsunspor her şeye hazır şu an. Yeni teknik direktör. Süper Lig karması için ben seni seçeceğim hoca. Adı K Juice. Baktığımızda evet bu bizim hoca diyeceğimiz.
Yani tövbe tövbe ya. Ben Sergen
Şöyle çeneyi de yaptım. Saç şöyle bir şapka. Evet, mümkün olduğu kadar kamufle olmasını istiyorum. Hocanın geri planda olması. Bu da hiç olmadı. Garip bir şey oldu hoca. Yüz maskesi takabiliyor muyuz hocaya? Hoca siyah polo tişört giy. Süveter giy. Golfe gidiyor. Beyaz şort, siyah şort. Şort güzel. Gözlük tak. Uzun çorap giy bir de. Çok iyi. Beyaz çorap giy. Siyah koşu ayakkabısı, beyaz çorap. Süper. Futbol dehası olduğu belli olsun. Ya da eşofman altı giysin ya. Dur o kadar da cıvıtmasın.
Le pompa le pompier.
İlerle. Özgün kulüp. Samsunspor'u seçtik. Transfer dönemini kapatacağım.
Bayanlar baylar, işte yeni hocamız.
Hocaya bir bakmak istedim basın toplantısında. Süper. Hoca asla ön planda olmamalı bu kariyerde. El sallayan çocuğu da alacağız. O çocuk için şampiyon oluyoruz.
Evet. Duygulandınız.
Hikayemizin bir kısmı da bu. Tiki taka oynayabilecek kadar iyi miyiz? Kontra kadar kötü değiliz. Tiki taka kadar iyi değiliz. Gegen hayatta olmaz bu takımla. Gegen press bu. Nereye yapıyorsun? yetmişlik sol bekte hangi gegen? Anadolu stoperiyle tiki taka. Tamam işte tam bu hocanın yapacağı iş ya. Savunmadan pasla çıkın derken top kaybedip dört gol yemek. Tiki taka güzel, eğlenceli de izlemesi de keyifli. Uzun top. Uzun top da olabilir. İleride Icardi var. Sonra bakacağız buna. Bir kadroya bir bakalım. Of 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 of. Tesise bak. Tesise yemek yetişmez.
Her gün beş araba yemek taşınır mı?
Kaç kişiyiz biz? Hiç görmediğiniz kadar mutsuz topçu göreceksiniz. Bir tane Fofana illa... İşte bu kadar ya. İşte bu kadar. Gelir misin şuraya? Anadolu kadrosu kurup bir tane Fofana koymasaydık baştan yapardım kadroyu. Tadic, Icardi, Pepe, Maxim. Maxim burada görmüyoruz sanıyor ama olmadı yani. Maxim oraya hiç olmadı. Ben oraya Gedson'u atsam. Çok ayarsız kadro oldu. Bize de bu yakışır.
Göreceğiz ne olacağını.
Takım stratejisine niye oynamasın?
Mustafa Akbaş'ın ayağı yok.
İleri Wolverhampton'la dostluk maçı. Hızlı simület.
Yenildik.
Yenildik.
Takım çok taze. Sol bekimiz gol atmış. Icardi atmış. Monaco deplasmanı. Ya siz de Bayern Münih'le hazırlık maçı.
Delirdiniz mi lan? Asla asla hayır.
Hızlı simüle et. üç birde yeneriz. Icardi atmış, Tadic atmış. Lig boşuna oynanmasın.
Diğer takımların pozisyonlarını kendileri belirlemesi.
Gladbach'a karşıyız. Bir de yenelim burada bir daha. bir sıfırda burada Tadic atmış. Tadic de ufak fıtık taşımaktan. Maxim'i kaptan yapmış.
Herkesi buraya indirirseniz olacağı bu.
Ben Tadic'i kaptan yapıyorum. Fenerbahçe! Gedson Cami. Direkt budur yani bizim oynamamız gereken. on numara yapalım Gedson.
Nerede kurban olayım?
Maç günü. Süper Lig'deki ilk maçımıza çıkalım.
Ladies and gentlemen, it's match day.
Gerçek futbol geliyor. Defans attı bana da güven veriyor.
Dusan Tadic. Can he play it in?
Nope. Oo, Pepe'ye bak. Hocam benim.
Beni beğenmeyecek kadar ben şaşarım.
Kim o? Pepe kapat oradan. Yap ayak dışı yok mu?
Yok yok.
Dağınık bir futbol anlayışı. Ama top oynuyor. Demek ki ilk şutu gol yiyeceğiz. Tadic ön plana. İşte bu. İşte bu. Gerçek futbol. İçinden geçmeye çalıştı. İlk şut gol. Ezbere bildiğimiz oyun mekanikleri. Antalyaspor Nuri hocam yine bir şey icat etmiş. Bize tuttu. Tadic geriye futbol. Dön kaleye, dön kaleye tiki taka. Tiki taka böyle bir şey değil. Heh? Evet Icardi.
İşte karşınızda Mauro Barandi.
Biz de atamaz ama. Biz alınca atamaz.
Abi niye hep bize böyle oluyor ya?
yedi yüz gol atan adam Samsun'a geldi.
Yürümeyi unuttu.
Ne anlatayım, ne ne konuşayım size yani.
Geldi ya, vallahi cinnet geç.
Tadic yengeç taklidi yapıyor sol kanatta. Hadi Tadic ya.
Hadi baba.
Gedson. Tek başıma. O bu bura ora değil Gedson.
Eskiden olsa ipe dizerdi.
Galiba izleyince ama bunlar bilerek oluyor. Sen gir oyna diye. Oyun bunu da seviyor. Mesela. Mesela. Oo, kale. Tadic Samsun'u sevmedi.
Burada nasıl yaşıyorsunuz?
Çok iyi. Çok güzel. Yap bunları. Yap bunları yap. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Bir şey bir şey.
altmış üç o sol bek. Evet. İçeriye bir pas. Gol. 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 Şampiyonluk diye başladığımız yolda Süper Lig'in dengelerini oturttuk. Antalya deplasmanı.
Sen de üç mektup yazmaya başla.
Şut çok iyi attı. Çok iyi attı. İleri hatta galaksi kurduk yıldızlardan. Evet. Abu'yu almadığım için oluyor bunlar.
Köpek gibi pişman.
Çok iyi. Icardi rica edeceğim. Rica et.
Bana da sanki kontra atak oynamamız lazım gibi hissettirdi. üç. Atıyor. Adamların forveti var, atıyor. Biz anca tiki taka. Tiki taka dediğimde Gedson dört kere Pepe'ye top verip aldı. Geri üçüncü pası yapamadık ya. Tadic. Ha, güneş var orada Tadic. Maç sonu röportajı hayır. Kontra atağı hemen. Taktiği kontraya karar verdik. Kontradan devam edelim. Takım daha tam kondisyon istiyor. Tadic'in kanatta güneş. Mümkün değil bu şartlar altında galibiyet. İçeride Adana Demir. Hızlı simüle. iki bir yendik. Pepe attı, Tadic attı. Maç sonu bir röportajımızı verelim. Hoca karizmasına. Defansımızı geliştirmek için iyi bir ders oldu. Ne bir tane gol yedik diye mi? Samsun'u iki kere yenemezsiniz. Sevdiğimiz cevaplardan bir tanesi bu da. Ben maçı izlemedim izlemedim. Bana genel özet soru sor. Endişeli değilim. Başka da soru almam. Icardi vasatın altında görünüyor. Bence de. Ankara Gücü deplasmanı. Ankara Gücü tiki taka mı oynuyor? Siz nasıl oynuyorsunuz ya? Bunun
Herkes çok güzel, biz gibiyiz ya.
Hızlı simüle. iki birde burada galibiyet aldık. Icardi'den hala gol sesi yok. Tesislerde son ses
Söylenmedi hiç.
moda sokmaya çalışıyoruz. Samsun'u hiç sevmedi ama.
Beni ketenpereye getirdi.
Bir hızlı simüle. bir sıfır evimizde Başakşehir'e yenildik. Hücum hattımız hala sessiz. Icardi'nin aç- bence de açılır ama bir noktada açılacak. Trabzon deplasmanı. Icardi büyük maçta açılır mı? Hadi hızlı simüle edelim. Bir oyunda bir şansla ilgili bir şey de var. bir bir berabere kaldık. Icardi açılır demiştim ama. Güzel. Zor deplasman. bir bir. Kötü giden takım Icardi golü.
Suyun sesini duyuyor musun?
Artık yolumuz açıldı gibi düşünüyorum.
Tabii efendim.
Gaziantep deplasmanı. Hızlı simüle bir tane daha. üç bir Icardi, Tadic, Svensson. Bu saatten sonra aşkın olayımlar başlasın.
Bakimler başladı.
Milli takıma gitti. Icardi Arjantin'e. Karagümrük tiki taka şov geliyor. Hızlı simüle. Icardi senden üç gol istiyor.
Yok ya.
Tadic, Tadic. Svensson kırmızı yedi. Antrenmanda Icardi yok. Arjantin'den mangal storiesi maç günü geliyor. Ama işte burada atamıyor. Normalde bu adam bunu yapıp bir de atıyor. Atamayan Icardi bulduk. En zor iş. Svensson öyle bir hareket yaptın ki yani. Bir daha sakın yapma öyle bir şey. Beşinciyiz. Süper. Hatay deplasmanı. Tayyip, Tayyip.
E biz boşuna mı buradayız baba yiğit?
Bu adam golcü mü yaptık biz yanlışlıkla bunu? Galatasaray'la içeride oynuyoruz. İşte bu izlenir.
Ladies and gentlemen, it's match day.
Tadic on fire. üç maçta dört gol. Var mı az önceki kamerada maç boyu hocanın ensesini izleyen?
Sen bir sapık mısın?
Halil. Icardi yerine Halil ha.
Jet ski yoksa
Opportunity. Really sound defending. Chance to finish. And a decent save.
Dakika onda Harry Potter sevinci izliyorduk neredeyse.
A few moments later.
Jump in front. Can he finish?
Kerem neler yaptı bizim savunma hattını orada ya. Aynısı olmuş. Aynısını yapmışlar.
Aynısını yapayım mı?
Bak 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 çalımlara bak.
Pepe hadi hadi biraz çalış.
Dünyanın en güzel şeyi uyku lan. Keşke hepimiz uyusak ya.
Evet, Svensson. Svensson iyi ya. Oyunda Svensson gerçekten iyi. Pepe geliyor. Icardi. Üf, Icardi'nin asist. Olmayacak gibi. Halil'den iki geldi. Maçın kalanını simüle et desem döndürür müyüz? Icardi'nin fişi duruyor mu? Şu an simüle etsem iki iki bitecek maç. Açtım, ne var ne yok.
Güç kalkanları devreye alındı mı?
Hücum için açtım. Böyle çok saçma ya bu. Niye böyle izleyeyim ki? Bir de içeride hızlı oynarsak. Tadic. üç üç diye tribünler çıldırıyor. Deplasman tribünün sesi geliyor kulağıma. Maç sonuna simüle et. iki bir. İyi, Icardi biz bakmıyorken atmış bir tane. Tadic. Gergin bir ortam var Tadic çünkü top oynamıyorsunuz. Birbirinizle konuşsanız elimden geleni yaptığıma emin olamam. Skorda iki bir göreceksiniz. Hızlı simülenin büyüsü. Geldi. Hızlı simüle. iki bir. İçeride Konya. Tamam, hızlı simüle çalışıyor diyoruz şu an. O yüzden hemen bir tane daha hızlı simüle yeneceğiz sanıp bir bir biten maça bakın. sıfır sıfır. Özür dilerim. En azından atarız gibi düşünmüştüm.
Dostların sessizliği üzdü beni.
Beraberlikti söylemek istediğim.
Dir.
Bu oyunun algoritması görüyorum. Camlara, duvarlara yazılar yazıyorum. Pepe, aramız çok iyi. Oynamaktan mutlusun. Sözleşmeni yenileme konusunda. Pepe, sen önümüzdeki dönemde bakarız ona Pepe. Ben çok kalmayacağım. Şimdi seni kulübe yük yapmak istemiyorum. Fer de mutlu, Gedson da mutlu. Herkes mutlu. Gedson'dan da Tayyip'ten de maksimum. Deneyelim ya. Ne oldu? Yenilecek miyiz? Zaten yenileceğiz. Puan durumu yedinciyiz. Birinci Galatasaray, Beşiktaş ikinci, Trabzon üçüncü. İstanbulspor deplasmanı yeni taktik. Aa, demek ki bu taktik oldu dedirteceği için iki farklı galibiyet verecek bize oyun. iki sıfır. Ne yapıyor bu çocuk ya? İçeride Kayseri. Bir farklı galibiyetimizden dolayı şimdiden bizi kutlarım. Bir farklı galibiyetimizi tebrik edelim mi? Bir. Icardi attı. Fenerbahçe deplasmanı. Kanat oyunu oynuyor Fenerbahçe.
Ladies and gentlemen, it's match day.
Tadic gittiği gibi yine İrfan Can zor zamanda yükselmiş. Dzeko yedik. Kale rastgele dikiş. Tamam ya, biz çok iyi bir Anadolu takımı olduk. Eto'lu Antalya Sporuz şu an. Gerçi Eto atıyordu. Bizimki atamıyor. Yakına yakına yakına. Bam. Müthişsin. Hadi be.
Ya Kaan Ayhan ya.
Çok iyi hücum. Çok iyi hücum. Bravo çocuklar. Hoca sensin.
Sensin.
Süper offside mi? Değil. Değil. Direkt. İlk yarı sıfır. Lezzetli bir kontra atak futbolu oynuyoruz. Bir tane yiyecek gibi bir havamız var ya. Bir tane çok güzel kaçırdık. Ama yiyeceğiz biz, yiyeceğiz.
Evet. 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 iki oldu. Maç sonuna simüle et. iki bir. Bir tane atabildik. Biraz daha erken simüle etseydim. İçeride Beşiktaş. Maç öncesinde bir daha bir puan durumuna göz atalım. Biz beşinciyiz. Beşiktaş birinci. doksan dakika maç izleyeceğiz şimdi.